Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle hep beraber Terazi burcunu Nisan ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar bu arada farklı bir açılım deneyeceğim bu ay. Bakalım memnun kalacak mısınız? Yakın geçmişinde Terazi burcu yaşamış olduğu duygusallıkla ilgili olaylar nedeniyle hatta problemler nedeniyle kendini birazcık geri çekmiş olduğu bir süreç atlatmış olarak görünüyor. Ve olaylar her ne kadar sizin hoşnutsuz olmadığınız şekildeymiş gibi görünse de siz haklıymışsınız olarak duruyor. Şu dönemde daha çok ikili ilişkiyle ilgili yaşayacağınız bazı problemler sizi ikili ilişkinizden birazcık uzaklaştırabilirmiş arkadaşlar. Bu durum aşağı yukarı ay sonuna kadarki süre içerisinde her türlü tekrardan düzelmiş olur. Önümüzdeki zaman içerisinde birçok konuyla ilgili açıkçası şikayetçi olacağınız dönemlerimiz olacakmış. Bu şikayetçi olacağınız konuların temelinde size yakın olduğunu düşünmüş olduğunuz bir insanın davranışıyla ilgili olacak ve her ne kadar bu ay içerisinde etrafınızdaki insanların problem yaratmış olduğunu düşünseniz de açıkçası sizin için güzel bir ay olacağını söyleyebilirim. Arkadaşlar bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda bireysel açılımlar için de bize Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Asistanım Ece sizlere yardımcı olacaktır. Şimdi hemen bakalım bu ay içerisinde neler sizleri bekliyor diye. Ondan sonrasında da yorumlarımıza geçelim. Şimdi genel anlamda bu ay içerisinde odaklanmış olacağınız asıl konu özellikle ayın 20'li tarihlerine kadarki süre içerisinde daha çok ikili ilişki konuları olacakmış olarak duruyor. Burada sizin karşınızdaki insana karşı davranışınızda ve söylemlerinizde ısrarla karşınızdaki insanı bir şeylere ikna etmek gibi ya da karşınızdaki insanı etkilemek gibi bir çabanız olacak olarak duruyor. Burada karşınızdaki insan bazı şeyleri anlamıyormuş gibi düşünseniz bile aslında siz bu kişiyi her türlü ikna etmiş olduğunuza emin olabilirsiniz. Ayın ilk dönemlerinde genel anlamda iş, para ya da çevre faktörlerle ilgili beklentiniz hangi konu ile ilgili olursa olsun çok net bir şekilde olumlu haberler alacaksınız. Fakat almış olduğunuz olumlu haberleri ya da sizi mutlu edecek olan şeyleri birdenbire etrafınızdaki insanlarla paylaşmayın. Neden paylaşmayın? Burada biraz daha çevre faktörlerden duyacağınız kısmen eleştiri şeklinde bazı durumlarınız olacak. Özellikle ayın 15'ine kadarki süre içerisinde bu size gereksiz geldiği için etrafınızdaki insanlara birazcık tahammülsüz olacaksınız. Ama anladığım kadarıyla sizi tahammülsüzleştirecek olan bu durum ya konumuz para Ya da bu kişiler sizin iş kaynaklı etrafınızda olan insanlar. O yüzden diyaloglarınıza biraz daha dikkat edecek olursanız çok daha iyi olacak. Anladığım kadarıyla ayın orta dönemleri ve sonrası için kendinizi duygusallıkla ilgili konularda yalnız hissetmiş olduğunuz bir süreç söz konusu olacak. Özellikle yalnız olduğunu düşünen ya da hayatında düzenli ilişkisi olmayan terazi burçlarımız için etrafınızda değerlendirebileceğiniz fakat yeni değil de daha çok tanımış olduğunuz insanlar arasında iki ayrı kişinin olduğunu fark edeceksiniz. Fakat daha öncesinde yaşamış olduğunuz ilişki kaynaklı yorgunluklarınız sizi ikili ilişkiler konusunda birazcık uzaklaştırmış olarak görünüyor. Aslında şimdiye kadarki süreyi gayet güzel geçirmişiz. Ama şimdiden sonrasında duygusallıkla ilgili konularımızda biraz daha rahat olabilirsiniz. Yalnız olanlar için Nisan ayı içerisinde seçenekleriniz olsa da birebir aradığım birliktelik bu diyemeyeceksiniz açıkçası. Ama Nisan ayının sonu gibi daha rahat olmakla ilgili bazı kararlar alacak olarak duruyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğitimle ilgili herhangi bir beklentisi olan ya da eğitim kaynaklı ne olacak diye merak eden terazi burçlarımız var ise burada herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil. Sadece çevre faktörlerinizden bir şeyleri yapmanız gerektiği ile ilgili göreceğiniz baskı ya da söylemler sizi birazcık bu konuda soğutsa da burada bir başarısızlığınız söz konusu değil arkadaşlar. Nisan'da da sonrasında da sadece dönem dönem çok rahat tavırlar sergiliyormuşsunuz ki Nisan ayının sonunda da bu şekilde olacak. Bu aşırı rahatlığınızı ortadan kaldıracak olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Aynı zamanda da çok yine belirgin bir sağlık probleminiz olmamasına rağmen elleriniz ve ayak bölümünüze özellikle dizden aşağısı, dirsekten aşağısı olan bölümlerinize biraz daha dikkat edecek olursanız sizin için iyi olurmuş. Sanırım bu şekilde ağrı, sızı şeklinde durumlarınız olacak. Bu aynı zamanda kaslarınız ya da damarlarınızla ilgili de bir sıkıntı olabilir Nisan ayı içerisinde. Ama herhangi bir hayati bir tehlike ya da herhangi bir operasyonluk bir şey en azından şu an için ben görmüyorum. Aynı zamanda da terazi burçlarında herhangi yapmış olduğunuz bir yatırımla ilgili beklemiş olduğunuz olumlu bir sonucumuz var ise Nisan ayının 26'sına kadarki süre içerisinde bu konuda olumlu yönde haberleriniz olur olarak görünüyor. Sadece ayın sonlarına doğru olan süreçte iş kaynaklı normalde hoşnutsuz olduğunuz biri olmamasına rağmen bazı söylemler sizin hoşlanmayacağınız şekilde olacak. Burada çok fazla söylenenleri, özellikle iş ve para durumu konusunda söylenenleri çok fazla bireysel algılıyorsunuz. Burada yanlış yapıyorsunuz arkadaşlar. Hatta bu durum Eğer iş ortamınızda yaşanıyorsa işten şöyle uzaklaşacağım ya da şunu yapmaktan vazgeçeceğim gibi söylemlerinize sebep olsa da burada bilakis ay sonuna kadarki süre içerisinde sabırlı olacak olursanız stabil düzeniniz sizin için çok daha <clears throat> oturmuş bir vaziyette devam edecek olarak görünüyor. Evli ya da nişanlı olan insanlar için ise ikili ilişkinizde karşınızdaki insanın aslında sizden ne kadar çok etkilendiğini bilmeyerek hareket etmeniz sizi olumsuz yönde etkiliyormuş gibi olsa da karşınızdaki insan kayıtsız şartsız sizden etkileniyor. Bu konuda daha rahat bir nefes alabilirsiniz arkadaşlar. Genel anlamda dikkat etmeniz gereken konular, daha öncesinde yatırım yapmış olduğunuz herhangi bir şey varsa evet iyi bir süreç olacak. Fakat Nisan ayı içerisinde herhangi yatırım yapmaktan ya da yeni bir şeyler almaktan kaçınmaya ihtiyacınız varmış olarak görünüyor. Hatta mümkünse mali durumlarınızda arkadaşlar biraz daha stabil düzeninize sahip çıkacak olursanız sizin için çok daha iyi olur arkadaşlar. Herhangi büyük yatırımlardan ya da elinizdekini harcamak gibi yeni bir şeyler almak gibi değişimlerden kaçınmanız gerektiği bir aydasınız arkadaşlar. Her ne kadar sıkıntılıyım diyen terazi burçlarımız var ise de bu ayın sonundan sonrasında en azından sizin şikayet etmiş olduğunuz gibi bir sıkıntı durumu söz konusu olmayacak olarak görünüyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.